Evet, çok güzel oldu. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet, bizler de çok iyi, sizleri gördük ve çok mutlu olduk. Siz olmadığınız zaman okulda hepimizin canı sıkılıyor, çok mutsuz oluyoruz. Sizleri görünce daha mutlu olduk. Uzun bir tatilden döndünüz. Hepinizi çok iyi gördük. Boyunuz uzamış, böyle sizleri daha enerji. Birinci sınıfa. Onlara bir hoş geldin diyelim mi? Bir de alkışlayalım kuvvetlice. Evet, birinci sınıf arkadaşlarınız sizlere emanet. Siz onların abileri, ablalarısınız. Onları koruyacaksınız, tamam mı? Evet, yeni bir eğitim öğretim yılına başlıyoruz. Sessiz olur musunuz? Sessiz olur musunuz? Evet, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı hepimize, hepinize, Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun. Sağlık getirsin, başarı getirsin hepimize. Sizleri hepimiz çok seviyoruz. İlk günün heyecanıyla ufak tefek aksaklıklar olabilir. Üzülmeyin, biz buradayız. Bazı arkadaşlarınız sınıflarınızı bulamayabilir, sınıflarını bulamayabilir. Çünkü okul çok büyük. Yeni yeni tanıyacaksınız. Endişe etmeyin. Hepimiz buradayız. Öğretmenlerimiz burada. Sizleri çok seviyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Şimdi törenimize başlayacağız. Törenimize başlamadan önce dün acı bir olay oldu. Tunceli'de bir kaza sonucunda dört askerimiz şehit oldu. Onların manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu, saygı duruşunu yapacağız. Herkes lütfen saygı duruşunda, evet, hazır ol vaziyetinde beklesin. Evet, Cengiz Topel, Enver Armağan İlkokulu. Saygı duruşu için rahat. Hazır ol. Dikkat.
Daha Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. E, vatan uğruna şehit oldular. E, yakınlarına Allah sabırlıklar versin. Şimdi çocuklarım İstiklal Marşımızı okuyacağız. Sonra sırayla sınıflarımıza geçeceğiz. Öğle aramız var. Daha önceki yıllarda ikili öğretim yaptığımız için öğle arası yoktu. Öğle aramız var. Öğle yemeğimize gideceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra tekrar geleceğiz. Ayrıca okulumuz çok güzel, çok büyük. Sizin için çok güzel hazırladık okulu. Ama, ama bir şey var burada. Bir şeye dikkat edeceğiz. Okul hepimizin ikinci evi. Evimizi nasıl koruyorsak, nasıl dikkatli kullanıyorsak, evimizin eşyalarını o kadar öyle dikkatli kullandığımız gibi okulumuzu da çok dikkatli bir şekilde eşyalarını kullanacağız, koruyacağız. Anlaşıldı mı? Tamam, çok güzel. Şimdi İstiklal Marşı'nı okuyacağız. Cengiz Topel Enver Armağan İlkokulu İstiklal Marşı için. Rahat, hazır, dikkat!